Yeniden merhaba. Ee, bugün dünün devamı şeklinde olacaktı. Ee, İmamoğlu'ndan bahsettik.
Evet, aslında her gün bir sonraki günün e, habercisi olmuş oluyor Türkiye'de. İmamoğlu konusunu konuştuk. E, ama iş farklı bir yere geldi bugün itibariyle. Dün özellikle öğleden sonra Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Almanya'da olduğu bir sırada İmamoğlu'nun davası görüldü. Ta on altı otuza kadar e, sürdü bu dava. Ara ara dinlenmeler oldu falan. Sonuçta İmamoğlu bir ceza aldı. Aldığı bu ceza henüz Yargıtay tarafından onanmadı. İşte itiraz yolu açık. Ama ilginç bir nokta var. Bakın, siyaset yasağı getirildi. Bu ne demek? Altılı Masa'nın artık bir ayağı daha var. Yedinci. Yani altılı masa artık yedili masa oldu benim gözümde. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne der bilmiyorum ama bu durumdan rahatsız olacağını tahmin ediyorum. Direkt benim görüşlerimle başladık ama e, unutmayalım diye hızlı hızlı konuşmak istiyorum açıkçası. yirmi beş yıl önce Sayın Erdoğan Saraçhane'de belediye başkanı iken şiir okudu. Bu ironik bir şey aslında. E, yirmi beş yıl sonra da e, Sayın Ekrem İmamoğlu o e, meydanda yine kendisini sevenlerini, partililerini davet etti ve konuştu, içindekilerini anlattı. Tabii Kılıçdaroğlu yurt dışında olunca ilk ziyaret tabii Meral Akşener tarafından gerçekleştirildi. Ee, Kılıçdaroğlu bu durumdan biraz korkacak. Niye? Çünkü kendisinin adaylığını her yerde konuştu. Ben aday olmak istiyorum gibi böyle bir imalı laflar söyledi, tavır takındı.
Tavır, tavırlar içerisindeydi. Doğru.
Diğer hiçbir adaydan, şeyden altılı masada hiç kimseden bunu duymadık. Ben aday olmak istiyorum, ben olacağım falan gibi bir ibare duymadık. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan, özellikle AK Parti kendi rakibini belirledi bu, bu cezayla birlikte. İmamoğlu'nun eli güçlendi mi? Müthiş güçlendi. E, rakip olarak şu anda AK Parti kendi rakibini üretti mi? Evet, kesinlikle üretti. Ekrem İmamoğlu en güçlü aday mı? Kesinlikle şu anda en güçlü aday. Ne derseniz deyin, bir mağduriyet vardı. Ee, İYİ Partili Kazım Yücel bir Facebook'ta bir şey atmış, bir yazı paylaşmış. İstanbul'u hazmetmek lazım diye. Aslında evet, hazmedilemedi. Bugün hazmedilememenin bir sonucunu yaşıyoruz. Dün yargıyla ilgili, adaletle ilgili, hukukla ilgili siyasetin baskısını konuştuk. Bugün o baskıyı gördük. Benim naçizane fikrim, siyasetle hukuk gerçekten ayrılmalı. Bunu ayırmazsanız adalete güven olmayacak. Adaletten, hukuktan bahsetmek çok doğru olmayacak. E, güvenebilir misiniz artık yargıya? Herkesin kendi vicdanına bırakıyorum diyelim. Senin de görüşlerin çok önemli.
Ee, aslında İmamoğlu davası ile ilgili e, bugün AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis'in yapmış olduğu bir açıklama var. Gece yarısı yapıldığı için bugün diyorum.
Nedir abi? Ne demiş?
Ee, İmamoğlu'nu mağduriyet yaratmakta ve bu durumu istismar etmekle suçluyor. Ancak e, Kayserili olduğunu düşündüğüm Hülya Nergis Artçı'nın e, başka takipçisi olabilir mi? İstanbul'dan, Balıkesir'den, Ankara'dan. Orasını bilemem ama Kayserili olduğunu düşündüğüm Bir vatandaşın yapmış olduğu yorum var. Çok ilgimi çekti, çok dikkatimi çekti.
Ne dedi?
Bunu da canlı gazete nokta com'da haberleştirdik. Mağduriyet edebiyatı sizin işiniz, bu işin ekmeğini yiyen sizsiniz diye çok değişik bir yaklaşım. Ee, doğru, doğru, doğru.
Doğru mu? Doğru. <laughs> Yani bunu inkar etmek mümkün mü?
Doğru, doğru.
Doğru.
Ee, zaten Hülya Nergis Atçı'nın e, Kayseri'den bir haber olduğunu herhalde herkes biliyordur. Bir dönem adı navigasyoncu, navigasyonlu milletvekiline çıkmıştı. Hal böyle olunca da e, konuya yaklaşımı e, İmamoğlu'nun mağduriyet yarattığı şeklinde. Ama vatandaşlarda edindikleri tecrübelerden dolayı, siyasetteki gelişen olaylardan dolayı e, sosyal mecrada yazdığı e, bu mağduriyet edebiyatı isimli yazısına e, siz uzun yıllardır bu işin ekmeğini yiyorsunuz diye, ya o çok önemli, ekmeğini yiyorsunuz diye bir cevap vermiş.
Yani şimdi zaten ekmağını.
Durum enteresan.
Ya bunu zaten herkes biliyor. Sağ Sultan bile biliyor.
Ama şöyle bir problem var. Aklıma gelmişken Talas AK Parti İlçe Gençlik Kolları Başkanı da bu ekmeğini yiyorsunuz diyen arkadaşa e, trollsün diye yorum yapmış. Şimdi neye göre troll, neye göre gerçek? E,
Biz troll kelimesini AK Parti'nin sosyal medyadaki savunucuları tarafından öğrendik.
doğru.
Daha önce troll, yani e, biliyorsun,
Bununla ilgili bir ekip kuruldu ve benzeri şeyler gündeme geldi.
aynen öyle.
Bu ekibin başında AK Parti kurucularından bir tanesinin olduğu gündeme geldi.
Genel Başkan Yardımcısı özellikle AK Parti Merkez Binası'nda bu ekibi yönetiyor, ciddi bir ekip var falan diye bir algı operasyonu, yani sosyal medyada bir algı oluşturan bir grup vardı.
Doğru doğru.
Bunlara biz troll demeye başladık.
Sayın Cumhurbaşkanı her ne kadar sosyal medya bizim gündemimizi belirlemiyor dese de gündemi belirlediği aşikar. E kaldı ki dün akşam o kadar AK Parti'nin sosyal medyada, AK Parti milletvekilinin ya da AK Parti'ye gönül verenlerin e, sosyal medyada yapmış olduğu Ekrem İmamoğlu paylaşımı da buna e, bir örnek diye e, düşünüyorum.
<laughs> Yani kesinlikle öyle. Sosyal medya olmadan siyasetçilerin sesi kısıktır.
Doğru.
Her dakika bir milletvekili aynı Cumhurbaşkanı gibi ben ekrana çıkacağım deyince çıkamıyor.
Doğru. Doğru.
Bunun için izini bilmem konuya hakim olması çok önemli. Sosyal medyayı kullanmadan halka hitap etmek, halkın görüşlerine yer vermek, onların sesi olmak çok mümkün değil. E, o yüzden sosyal medya artık e, kullanılan en büyük propaganda aracı. Bunu kabul etmek gerekiyor. Sosyal medyada söylediğiniz her şey alay konusu olabilir. Hülya Nergis Atçı gaflarıyla meşhur.
Doğru.
Yani çok ilginç şeyler söylüyor. İnsanlar bazen AK Parti'ye yakıştıramıyor. Kayserili bir milletvekiline yakıştıramıyor. Televizyon programına çıkartmak için de televizyoncular can atıyor. Niye? Benim programımda bana özel bir şey söyler de gündem olurum. Televizyonumun adı geçer, ben de reklam olurum manasıyla yaklaşmaya başladılar olaya. O yüzden Sayın Atçı'nın da biraz söylemlerine dikkat etmesi gerekiyor. Mağdur edebiyatı, evet şöyle, Ben AK Parti burada nasıl bir mağduriyet çıkaracak çok merak ediyorum.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ben de, de aynen öyle bekliyorum. Kim nasıl bir açıklama yapacak da mağdur, mağduruz biz diyecek, çok merak ediyorum.
Sayın Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bugün öğle saatlerinde yapmış olduğu bir açıklama var.
Evet.
E, İstanbul'da kapatılan Hiranur Vakfı ile ilgili e, Ekrem İmamoğlu'nu şov yapmakla suçladı.
Hı hı.
E, akşama kadar da sanırım e, mevcut dava ile ilgili fikirlerini Sayın Cumhurbaşkanı'nın duymuş olacağız diye düşünüyorum.
Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuda biraz rahatsızlık duyacağına inanıyorum. Çünkü en büyük rakibini bir anda hukuk sözünü söyleyerek oluşturdu. Ha, şöyle de bir şey var. İmamoğlu'nun yargı süreci devam edecek. Seçim süresince de devam edecek. Onanır mı karar, kesinleşir mi bunu bilmiyoruz ama ben şuna inanıyorum. Altılı Masa aday niye çıkartmıyor? İşte bu yüzden çıkartamıyorsun.
Çok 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 e, yıpratma ağırlıklı çalışıyor AK Parti.
Tabii ki yani rakibi şu anda Cumhurbaşkanı'nın e, İmamoğlu. Bu ister istemez artık kesinlik, kesinleşti. Ben şuna da inanıyorum. O koltuğun sahibi yakında İmamoğlu olacak. O siyaset yasağının konmuş olması.
Kısmen, kısmen. Siyaset yasağı konmadı henüz.
Ben öyle,
E, istinaf var, bir yüksek mahkeme var falan filan derken İmamoğlu'nun
ama o kararın çıkması AK Parti'ye zarar verecek. Bu karar, ha bu karar yani zarar verecek.
bunu herkes biliyor. <laughs> Bunu herkes biliyor.
Kılıçdaroğlu'na da zarar verecek. Adaylık yarışında geriye düştü.
Doğru.
Mansur Yavaş'a da ister istemez zarar verecek. Mansur Yavaş çok hevesli değil. Ben görevimi yapmak istiyorum diyor ama Kılıçdaroğlu ve Erdoğan bu kararla birlikte emin olun biraz mağduriyet yaşayacak. Ben hani mağduriyet diyorduk ya, mağduriyet bu şekilde olacak diye düşünüyorum.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim. Bir sonraki konu yine önemli bir konu. Orada devam edelim.
Devam edelim. Şimdi e, kısa bir ara.
Devam edelim. Kısa bir ara verelim.